Şimdi e, Metehan, senle devam etmek istiyorum. Şimdi Hasan dedi ki on dokuz yirmi iki zaten Dışişleri Bakanlığı açıkladı, bu tarihlerde Cumhurbaşkanı A B D'de olacak. Birleşmiş Milletler Liderler Zirvesi de yine aynı tarihlerde yapılacak ama e, bunun video konferans yöntemiyle olacağı açıklanmış. Dolayısıyla yani ona katılmak üzere e, değil de başka temasları olacak deniyor ki işte Türk Evi'nin açılışı olacak, oradaki iş dünyası çeşitli gruplarla da bir araya gelecektir ama Biden'la görüşme olacak mı, olmayacak mı? Ee, neler bekleyelim biz bu ziyaretten?
Ee, Işınsu, şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın on dokuz yirmi iki Eylül tarihleri arasındaki ziyaretlerinden biri sizin de belirttiğiniz gibi Türk Evi'nin açılışı. E, muazzam bir bina yapıldı orada. E, daha önce bilenler e, hatırlayacaktır. Birleşmiş Milletler e, Merkezi'nin tam karşısında köşede e, Türk Evi vardır. E, Türkiye'nin, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi toprağı, yani malı sayılan bir, bir kritik noktada yeri vardı. Birçok ülkenin sahip olamadığı pozisyonda tarihten gelen bir varlık. E, oraya o bina yıkılmıştı. Bizim oradaki konsolosluk faaliyetlerimiz ve diğer Türkiye Cumhuriyeti'ne ait faaliyetler de başka binalara kiracı olarak e, nakledilmişlerdi. Bu süreç tamamlandı. E, bir gökdelenden bahsediyoruz. Detayları da zaten bugün verilecektir. E, bir e, oradaki Amerikalı şirketle e, burada bir Türk e, büyük şirketinin ortaklığıyla e, e, yapılan bir bina. E, orada e, tabii bu vesileyle de mutlaka görüşmeler olacak. Ancak bir süreden beri e, Dışişleri Bakanlığı'nın Amerika'da muhataplarıyla yaptığı görüşmelerde bir dizi görüşmenin müzakerenin de yapılması planlanıyor. E, şüphesiz biz Afganistan konusunda yoğunlaştığımız için sadece Amerika ile Afganistan konusu e, konuşulacak diye düşünüyoruz ama ziyaretin Afganistan'dan daha önemli başlıkları da var. Ve biz Afganistan meselesinde onları unuttuk gibi oldu. Ancak unutulmaması gereken Amerika'nın P Y D Y P G terör eksenine verdiği destekten, işte FETÖ ile mücadelede ayak sürmesine, e, Halkbank davasında yaşanan kritik sürece, F otuz beş uçaklarının askıya alınmasından S dört yüzlerin, Rus S dört yüz füzelerinin Rusya'dan alınması sonrasında ortaya çıkan CAATSA yaptırımları kongrede e, onaylanması meselesine kadar birçok e, daha da sayamadığımız başlıklar dahil e, masada gündem var. Bunların Amerika ile çözülmesi gerekiyor. Ben yanlış duymadıysam bir Ankara'da e, Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar'ın da öncesinde bir e, Amerika'ya ziyaret yapabileceğinden, e, bunun da gündemde olduğundan da bahsediliyordu. Çünkü Hulusi Akar'ın temasları da krizin birçok ağırlıklı noktasının savunma stratejik ilişkiler açısında olduğundan dolayı önem taşıdığı e, ortada. Ve bunları alt alta topladığımızda on dokuz yirmi iki Eylül Birleşmiş Milletler Zirvesi'nden de öte, zaten video konferans ya da fiziki hiç fark etmez, çok daha önemli başlıkları içeriyor.
E, orada e, tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın her zaman olduğu gibi Amerika'daki sivil toplum örgütleri görüştüğü, e, her gittiğinde görüşmeye özen gösterdiği örgütlerle ilgili de e, planlamalar, görüşmeler anlamında yapılıyor. E, Türkiye-Amerika ilişkileri e, Afganistan meselesinden öncesinde de yaşadığı krizler anlamında e, Sayın Cumhurbaşkanı ziyareti çerçevesinde yeni bir şekle bürünebilir. E, son dönemde Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri e, ve işte Mısır'la yakın ilişkileri çerçevesinde belki de Suudi Arabistan'da konuşuluyor bu aralar. Belki de İsrail'le de yeni bir döneme girebileceği e, sinyalleri e, tartışılıyordu. Onu da şuradan özellikle teyit ederek güçlendirip anlatabiliriz. Yine Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklamasında Eylül sonunda İsrail Cumhurbaşkanı ile bir New York'ta görüşme yapabileceğinden bahsetmişti. Yıl sonuna kadar bu çerçevede Türkiye, İsrail'e ve Mısır'a, Mısır'a yani daha yüksek ihtimal ama Büyükelçi de tekrar atayıp ilişkileri yönlendirebilir. O Naftali Bennett diye bir İsrail'de yeni gelen aşırı sağcı, Netanyahu'dan bile sert söylemlere sahip eski Netanyahu'nun yardımcısı olan bir isim var. Onun tabii yapacağı açıklamalar Türkiye'ye karşı izleyeceği politikalara da ve aynı zamanda Filistin sorunuyla ilgili izleyeceği politikalara da bağlı. Son bir şey söyleyeyim. Tabii ben şeyi teyit etmem lazım. Ee, bu e, Birleşmiş Milletler Zirvesi'nin video konferansa döndürülmesi sonrasında İsrail Cumhurbaşkanı gelir mi gelmez mi? Çünkü geçenlerde İsrail Başbakanı e, Washington'a bir ziyaret gerçekleşmişti. Hatta Joe Biden konuşurken e, bu İsrail Başbakanı uyudu falan görüntüleri de oradan çıkmıştı. E, o gelir mi gelmez mi? Bu görüşme o şekilde olur mu ya da başka bir yerde tezahür eder mi? Onu zaman gösterecek ama bu kritik bir ziyaret gerçekten. Sadece Afganistan'la düşünülmemesi gerekiyor.
Aslında Metehan çok güzel özetledin hani dış, dış politikanın gündemini, ayrıca bu ziyaretin gündemini. Ee, şimdi Hulusi Akar evet öncesinde gidebilir ama mutlaka Hulusi Akar, Çavuşoğlu gibi isimler de bu ziyarette Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik edecektir. Peki e, şimdi Biden'la görüşüp görüşme olup olmayacak mı net değil ama böyle bir görüşme olmazsa bizim buna yüklememiz gereken bir anlam olur mu?
Şimdi e, yani sadece açılış için mi gider Sayın Cumhurbaşkanı? Bir açılış yapar döner mi? Önemli bir bina açılışı. Evet, Türkiye için anlamı da çok büyüktü New York'ta. Ama e, anlam yükleme açısından ziyade şöyle ışınsı söyleyebiliriz. E, görüşme e, beklentisi yüksek. Dışişleri Bakanlığı da bununla ilgili uğraşıyor. E, o zaman Amerika ile bugüne kadar Afganistan konusunda Türkiye'nin iyi niyeti üzerine kurulu görüşmelerin de bir ayağı boşa çıkmış olur. Çünkü e, hani yapı bitti, iş paydos hesabı Amerika'nın ilişkilere böyle pragmatik bakıp biraz ilişkileri eski eksenine şu anda gerçi fazla ilerleme yok, döndüreceğine dair olumsuz bir sinyal olur. E, bu ziyaret olunca otomatikman doğal olarak bir beklenti oluyor. Yani e, yani siz Beklenti olsa da bunu yapmak şart değildi diyebilirsiniz ama bununla ilgili çok tartışma olur olmazsa bu görüşme.